Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Fix İt Up Türkiye sunucusunun sahibi Erne. Bugün sizlere Fix İt Up Türkiye sunucusundan birkaç şeyler bahsedeceğim. O zaman hiç bekletmeden geçelim. Öyle. Kurallar kısmımız var. Bu kurallar kısmında hem sunucuda yapmanız ve yapmamanız gereken şeyleri gösteren böyle uzunca bir yazımız var. Eğer ki araç satmak istiyorsanız aracımıza sahibinden araç ilan diye bir kısım var. Buradan araçlarınızı satabilirsiniz. Ama elinizde çok fazla bir para varsa ve R34, Toyota Supra gibi araçlar arıyorsanız bu kısmı atabilirsiniz. Bu arada elinizde çok para olmasına gerek yok. Aradığınız araçları yine buraya yazabilirsiniz. Sunucumuzun gelişmesi için bize öneri yapmak isterseniz önerileriniz kısmından bize öneri yapabilirsiniz. Ayrıca insanlarla sohbet muhabbet etmek istiyorsanız burayı tıklayıp yine insanlarla sohbet muhabbet edebilirsiniz. Ayrıca sunucumuzda bir Wikipedia kısmı bulunuyor. Bu Wikipedia kısmı Fix İt Up oyununun bu araba kaç paraya çıkıyor ya da bu arabanın piyasası ne diyemeyeceğim. Çünkü arabaların piyasası burada göstermiyor ama mesela M3 F80 80 ile 120 bin euro arasında çıktığını buradan görebiliyoruz. Burası böyle bir yer. Buradan ulaşabilirsiniz böyle bilgilere. Ayrıca sunucumuzda etkinlik diye bir kısım var. Buradan etkinlik yapıyoruz. İnsanlara ödüller veriyoruz. Toplanıyoruz, beraber eğleniyoruz. Şeyler yapıyoruz. Ayrıca sunucumuzda anlamadığınız bir şey olursa ya da oyun içinde anlamadığınız bir şey olursa destek kısmımız var. Bu destek kısmından insanlarla konuşup destek alabilirsiniz. Anlamadığınız bir şey olursa sorabilirsiniz. Sunucumuzda araç fotoğrafları ve araç videoları diye de bir kısım var. Buraya insanlar kendi araçlarını atıyor ve birlikte güzel bir galeri gibi bir şey oluşturmuş oluyoruz. Ve video diye bir de bir kısım var. Buraya da yine insanlar kendi yaptıkları videoları atıyor. Sunucumuz genel olarak böyle. Bize destek olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten sunucuya katılıp bize destek olabilirsiniz. Fix İt Up Türkiye'yi de olabildiğince büyütmeye çalışırız bu şekilde. Türk oyuncuların çoğalmasını istiyorum bu oyunda ve Türk oyuncuların hep bir yerde bulunmasını istiyorum. Siz de bana destek olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten sunucumuza gelmeniz bana çok çok fazla destek olur. O zaman görüşmek üzere bir dahaki videoda daha güzel bir şekilde oluruz umarım.